Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars videosu çekeceğim. Arkadaşlar, kardeşimi davet edeceğim. Onunla beraber oynayacağız. Hangi karakteri seçsem? Mortis kalsın ya. Direkt çift hesaplaşma oynayacağım. Arkadaşlar, Brawl Stars'a tekrardan mega mega kumbaralar geliyor. Siz zaten çoktan biliyorsunuzdur. Brawl Stars'ı çok çok sevenler videoma like atmayı unutmasın.
I bring you the gift of darkness. Dash and destroy. You team shall meet again.
Ya Mortis'le yapamadım. Evet. 2 1.
Mortis, bringer of dash and destroy. Gloom and doom.
İkinciye ölüyorum arkadaşlar. Ben tabi Mortis'le çok iyi oynayamıyorum. Daha doğrusu bu Mortis'in çıkarı bir iki yıl falan oldu bana. Bir yıl falan olmuştur. Hala alışamadım.
Mortis, bringer of dashingly handsome.
Çünkü hiç oynayasım gelmiyor Mortis'le.
Shall meet again.
Nereden çıktı? Harcama. Evet arkadaşlar, şimdi karakterimi değiştireceğim.
Have much fear. Mortis is here.
Çok gittim. Bu sinekler de bir türlü şey yapmadı ya, ayrılmadı. Boyuna peşindeler. Evet, hazır vermiş. Ben ne vereyim değil mi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, oyun giriyor. Hala girmedi. Ha, girdi. İnternet çekmiyor. Arkadaşlar, size de oluyor mu böyle internet çekmemesi? Çok kişi oluyordur.
Evet. Onlarla. Bunu da çıkartalım orada. Evet. Hadi Esma ölme. Buradan kaç Esma kaç. Ben gelince öldüm. Tamam doğdum. Bir tane. Niye öldürüyorsun?
Hello, hello, hello.
Evet. Eyvah. Ben burada. Hadi. Yine üçüncü olduk arkadaşlar. Alışkanlık yaptı. Diğer tur 3 kupa kazanmıştım. Şimdi 2. Hadi git. Öldü.
Let's go.
Knockout oynuyorum. Arkadaşlar bakın Brawl Stars'a yeni karakter geliyor.
Let's melt your hopes and freeze your dreams.
O ne? Ne oldu? Bakın.
Ain't no valley low enough.
Arkadaşlar bu karakter sizce güzel mi? 8 gün 15 saat sonra gelecekmiş. Ha, arkadaşlar baktığınızda hiç efsanevi karakterim yok.
Feel the pain.
Ama bakın Clovus açıyorum.
Trained professional here.
Evet. Hadi gel knockout oynayalım. Burada.
Another day, another life saved.
Oo çok güzel.
Another day, another life saved.
Arkadaşlar haritaya bakın çok iyi.
Rule violation.
Oha, bunlar hepsini öldürdü ya. Bana bir kişi bile bırakmadılar. Güzelmiş. Bir kişi öldürdüm.
Don't mess with the whistle. You just wouldn't listen.
Aman çok az ya. Buradan gelecekler. İlla birisi gelir buradan. Aa, gelmiyor. Chester mıydı o? Arkadaşlar bakın Mandy. Buradan Chester bakacak. Neymiş? Mandy'ye bak, kral olmuş. Ha bak Chester baktı. Nerede? Nerede ya? Heh, burada savaşıyorlar. Savaş başlasın. Şu ultim bir gelsin.
Stupid suit.
Öldürecek ya. Olmaz ya.
I'm gonna have to write you up. Diving dynamite. That's a warning.
Eyvah. Arkadaşlar öldük. Kaybettik. Bir tur daha oynayacağım ama bu tur kazanacağım. Osman tekrar oynayamam. Yes. Yes. Biz bence kazandık.
Resuscitation is my vocation.
Şuradan şöyle gidiyorum.
That's a felony.
Sen hayırdır? Esma öldürmüş ya.
You just wouldn't listen.
Benim öldürmem gerekiyordu.
Stupid suit.
I just wanted to help.
Arkadaşlar, ben dedim size biz bu turu kazanacağız diye. Benim öldü ya. Arkadaşlar, şimdi kazanacağız. İyi izleyin. Sahne bizim.
Stupid suit. Obey the rules.
Bakın dedim ben size. Ben kaç kişi öldürdüm?
Eat my bubbles.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Bir dahaki Brawl Stars videosu gelmesi için de like atın Brawl Stars'ta olan videolara. Hadi görüşürüz.